Evet, biz yetmiş dört yılının yazında lise birden lise ikiye geçmiştik. yirmi bir Temmuz'da maalesef Kocatepe'yi kaybettik. E, o geminin içinde batan gemiyle birlikte e, kazazede olarak daha sonra kurtulan amcaoğlum Melek İsmail Gül de vardı. Sen tanıdın tahmin ediyorum. Daha sonra rahmetli oldu. E, şimdi bu hassasiyetin tabii ki çok güzel. E, Kocatepe anıtının yapılması konusundaki düşüncen çok güzel. Ancak ben düne kadar bilmiyordum. Ben de dün öğrendim. Kocatepe bir gaziler grubu var Kocatepe'nin. Ve onlar yaklaşık on aydır, on bir aydır e, bu anıt yapılması için çalışmaya, uğraşmaya başlamışlar. Bu bilgiyi de sana vermiş olayım, bilgin olsun. E, tabii birçok yere başvurmuşlar. İşte belki güçleri birleştirmek gerekecek. Çünkü önemli olan e, bunun yapılması. Önemli olan yapılması. Yoksa e, sen ön ayak oldun, başka birisi oldu. Bu bence çok önemli değil. Senin için de önemli olduğunu hiç sanmıyorum. Önemli olan bunların gerçekten yapılması. Hatta belki bir Mersin'e, bir Kıbrıs'a yapılması en doğrusu. Kuzey Kıbrıs'a diye düşünüyorum.
Evet, şöyle,
Evet, buyur Ali Rıza.
şöyle diyeyim, hatta işte e, e, ne bileyim e, değişik fikirler oldu. Mesela yarışma yapalım, yarışmayla. Ama ben yarışma düzenlediğim için de, müze komutanlığında bir yarışma düzenleme maliyeti anıt maliyetinden fazla. Sadece o mimarlara para kazandırırsınız. Gazetecilere de para kazandırırsınız. Reklamcılara para kazandırıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki anıtın maliyetinden fazlasını siz reklam şey için, yarışma açmak için vermişsiniz. Türkiye'deki en büyük denizcilik anıtı Çeşme'dedir. Çakabey anıtı. Onu da yapan benim. Yani dizaynını, projeyi yapan benim. Yani ben ne ki bir yarışma açıldı, ne bir şey, çizimleri yaptım. Dosyayı hazırladım. Belediye başkanına götürdük. Ondan sonra yapıldı yirmi metre yüksekliğinde. Yani bu kadar basit. Eğer zaten ya şöyle diyeyim, sağ olsun Işık Paşam bunu yazdığım zaman e, şeyde sosyal medyada Işık Paşam hemen tabii sağ olsun destekledi. Arkadan ben de Işık Paşa'ya şunu söyledim. Ya paşam dedim, Merit otellere bir söyleyin. Ben beş dakikalık dedim. Bayramda gazino, bir gazinonun fazla, iki gazino değil. Bir gazinonun beş dakikalık gelirini, kazancını verseler Türkiye'nin en büyük anıtını yaparız. Normalde bir dakikalık kazancı yetiyor bu anıtı yapmaya. Bir dakikalık, beş dakikaya gerek yok. Ya dedim Merit oteller beş dakikalık kazancını verse sonuçta Kıbrıs'tan parayı kazanıyorlar. E bu insanlar Kıbrıs için öldü. Yani nedir yani? Ha, ondan sonra bir anıtı yapacak yer. E bulunur ya. Mersin'de bulunur, Kıbrıs'ta bulunur ama ideali Mersin'de olması tabii. Niye? Çünkü Mersin'den yola çıktı bu gemi. En son Mersin limanına gitti. Yani eğer zaten Kocatepe Gaziler grubu biliyorum canım, yani ben şeyle konuştuk. Ee, Özhan Bakkalbaşı büyüğümle. Yani böyle bir çabaları olduğunu biliyorum. Ama on aydır yapamamışlarsa ne diyeyim artık ya. Bunu uğraşmaya gerek yok böyle şeylere.
Ya
Hemen sponsoru bulacaksın, temeli atacaksın. Bu kadar. Öyle bir şey.
benim söyleme benim söylemeye çalıştığımı herhalde izah ettim. Sen de anladın. Yani e, önemli olan güçleri birleştirip e, üzümü yemek.
Tabii canım. Tabii canım. Ya zaten onların şeyinde olması lazım. E, uhdesinde.
Elbette, elbette, elbette.
Onlar yani bu işin sahibi, patronu onlar tabii ki.
Elbette. Onlar battı gemide.
Öyle için yapıyoruz tabii ki.
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Evet, peki. E, bu konuyu şimdilik bu şekilde bırakalım. Bilgin Bey el kaldırmış. Bilgin Bey buyurun efendim. Açabilirsiniz sesinizi. Açılmıyor mu? Tekrar deneyin. Açılması lazım. Evet, şimdi açıldı. Buyurun.
Evet, açıldı. Teşekkür ederim. Çok güzel bir program oldu. Gerçekten katıldığıma da e, çok mutlu oldum. E, elektrik mühendisiyim. E, bin dokuz yüz seksen dokuzda e, Deniz Asteğmen olarak e, katıldım. E, Karamürsel'de eğitim gördüm. Arkasından Derince'de bulundum. Daha sonra da İskenderun'da tayin oldum diyelim. Kocatepe deyince dayım aklıma geliyor. Dayım bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu, deniz asteğmendi ve e, denizaltıda görev yaparken Amerika'da Kocatepe ve diğer gemi Adatepe'nin e, Türkiye'ye gelmesiyle ilgili e, gruba katılan e, as, e, astsubaylardan biriydi. Tabii e, kendisi üniversite okumak istediği için döndükten sonra kimya mühendisliği okudu. Sonra da şimdi şu anda Amerika'da yaşıyor. İster istemez e, Kocatepe, Adatepe gemileri bende ayrı bir e, yeri var. Gölcük'te bir denizaltıyı gezmiştim. O küçücük alanım içinde denizin altında yaşayan insanlar, e, görev yapan insanlar gerçekten çok zor şartlar altında görev yapıyorlardı. Şu anda da Ülke Politikaları Vakfı'nda görev yapmaktayım. Doğan Subaşı da vakıf başkanımız, kendisi Kara Kuvvetleri'nden şey. Ee, biraz önce e, Kocatepe'nin batma olayı zaten hepimizin içinde bir yürekler acısı gerçekten. Ee, bunun e, yaşatılması gerektiğine gerçekten inanıyorum. Ne yapabilir? Hep birlikte de aslında nasıl, ne şekilde yaşatmak gerekir? Bunu bir projelendirebilirsek bunu gerçekten ele almak gerektiğine inanıyorum. Bunu bir projelendirelim. Yani bu akşamın bir çıktısı olarak ne şekilde yaşatabiliriz?
O denizaltı olayı gerçekten e, ayrı bir konu. Kocatepe ise apayrı bir konu. E, denizaltıları e, gerçekten bu program çok güzel oldu. Yani inanın o orayı gezmemiş olsam bu kadar yoğun bu duyguyu yaşamazdım. O küçücük alan içinde denizin altında insanlar nasıl görev yapıyor? Apayrı bir duygu gerçekten. Kocatepe ise Türkiye'nin e, o dönemde yetmişli yılların başında e, Amerika'dan getirdiği Adatepe ile Kocatepe ile birlikte bunu da ayrı bir e, hikayesinin yazılması gerektiğine ben bu programı düzenleyen, sunan, özellikle biraz önceki komutanıma hürmetlerimi sunuyorum. Bunu bir projelendirelim. Teşekkür ederim.
Peki Bilgin Bey, biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Ee, siz Poyraz Mavi Vatan grubunun sunumlarını eğer izlemek isterseniz telefon numaranızı bize iletin. Ee, duyurular grubuna sizi yazayım. Daha önceden yazılmadıysanız bilmiyorum. En azından oradan görürsünüz e, ne zaman hangi programı yaptığımız. Sesiniz kapalı. Bir, bir saniye, sesiniz kapalı. Bir saniye. Evet, şimdi deneyin lütfen. Açılmıyor mu? Deneyin lütfen. Açılması lazım. Evet.
Ee, bu gruptayım ama e, Üstad sizin grubu da e, dahil ederseniz çok mutlu olurum.
Ha, tamam. Tamam.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Peki. Peki efendim. Sağ olun. İyi akşamlar. Evet efendim, başka soru sorusu olan, katkıda bulunmak isteyen Ali abiyi gördüm biraz önce.
İyi akşamlar.
Ee, ama eli indi tekrar galiba. Ali abi açabilirsin sesini.
Evet, açtım. Tamam.
Evet, buyurun.
Ya Ali Rıza kardeşim, seni çok seviyoruz. Sağ ol, var ol da ya bizi kahrettin be abi. Şimdi adamlar ne güzel geçmişlerini anıyorlar, ölülerini anıyorlar, şehitlerini anıyorlar. Ya bize Çanakkale'de denizciler, değil mi, Çanakkale'yi tuttular. E, Gaziler Günü mü? Şehitler Günü yaptılar. Ya Çanakkale'de e, e, Türklerden kaç kişi öldü deniz savaşlarında? E, keferelerden kaç kişi öldü? Biz keferelerin ölüsünü alıyoruz. Ayrı olay. Şimdi müzecilik senin ihtisasın, bu konuda tartışılmaz. Şimdi düşünebiliyor musun? Biz böyle şeyleri sevmiyoruz. Benim çalıştığım kurum, Türkiye Denizcilik İşletmeleri, yüzlerce gemi gelmiş. Ya o gemileri biliyorsunuz, savaş gemilerinde vardır. Tahtadan isimleri yazar. Özellikle Kaptan Köşkü'nde bizde e, her iki tarafı sancak iskeleti.
Ya bunları söküp de muhafaza bile etmemişiz. Düşünebiliyor musunuz? Bir e, e, Gül Cemal'le ilgili bir belgesel çekecek, resmini bulamadık. Bırakın şeyi. Hollandalılar, e, pardon Karadeniz gemisiyle ilgili sergi gemisi. Biz e, fotoğrafını bulurken e, Hollandalılar teslikleri, faturayı verdiler. İşte biz buyuz abi. Onun için ama yılmayacağız, devam edeceğiz. Devam edeceğiz abi. Yine eline koluna sağlık, var ol kardeşim.
Ali abi e, sağ ol. Karadeniz'le ilgili resme ihtiyacın varsa bana hatırlat lütfen.
<laughs>
Hayır, bilgi olarak söyledim. Tamam.
Sağ ol canım.
Peki. E, Ferhat Yüzbaşı buyurun efendim. Açabilirsiniz sesinizi. Buyurun.
Efendim, herkese iyi akşamlar. Ali Rıza Albayım karacıları pek sevmez ama ben amatör denizci şapkamla katıldım.
<laughs>
Onun için rahatlıkla söz alabildim. Efendim çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilginç ve ilgiyle izlediğim bir e, program oldu. Sağ olun, var olun. E, iki sorum olacak. Bir tanesi e, NATO sınıflandırmasını Alfa Bravo, Bravo Charlie gibi Ruslar kabul ediyor mu? Yoksa NATO e, gözlüğüyle mi oraya bakılıyor? Diğer ikinci sorum da e, denizaltının yelkeninin fonksiyonu nedir? Sanıyorum satıhta kullanılıyor. Daldığı zaman içine su falan giriyor gibi geliyor bana. Tam bilemiyorum ama yani onun e, şey nedir? E, fonksiyon nedir? Niçin yapılmıştır? Bir e, mutlaka bir e, görev vardır. Onu açıklarsanız çok memnun olurum. Tekrar teşekkür ediyorum efendim.
E, ikinci kısmı anlayamadım. Neyin görevi nedir?
E, yelkeni soruyor Ali Rıza.
Yelkeni, tamam. Şimdi e, Rus denizaltılarındaki e, NATO kodlandırması NATO'nun kendi çıkardığı bir şeydir. Ruslar bunu kabul etsin veya etmesin. Yani NATO ülkeleri kendi arasındaki yazışmalarda Alfa sınıfı denizaltı, Bravo sınıfı denizaltı, Foxtrot sınıfı denizaltı olarak bir kendi aralarında yazışırlar. Bunu Rus'un kabul edip veya etmemesi diye bir şey söz konusu değil. Yani kimse kimseden izin almak durumunda değil. E, dolayısıyla öyle bir şey e, geçerli değil. Ha, Ruslar biliyor mu? Bilirler çünkü bu açık olarak medyada da, e, o zamanki medyada da, şimdiki medyada da e, o şekilde e, telaffuz edildiği için yazılır. Yelken dediğimiz kısımda da şimdi denizaltının asıl bir mukavim teknesi vardır. Yani tamamen bir silindirdir bu. Tamamen tam bir yuvarlaktır. Bu basınca dayanıklıdır. Denizaltı daldığı zaman herkes o, o yuvarlak mukavim teknenin içerisindedir. Ama denizaltı satta yüzeye çıktığı zaman artık yüzeyde artık seyir yapabilir. E, o zaman da ne oluyor? Mukavim teknenin dışına çıkıyorsunuz. Biraz yukarı çıkmanız lazım. Artı gemideki e, şeyleri, o periskop, e, şnorkel vesaire olan bütün o uzun çıkıntıları da muhafaza edecek bir yere ihtiyacınız var denizaltı. Ben denizaltıcı değilim ama e, genel bir bahriye bilgisi olarak söylüyorum. Çünkü sonuçta bunlar e, oldukça yukarı doğru çıkan bu, uzun şeyler. E, denizaltının kendi e, mukavim teknesi içerisinde bu kadar bir alan şey yok, yükseklik yok. Yani diyelim ki altı metre ama sizin on iki metre ihtiyacınız varsa bir yelkene ihtiyacınız var. O yelkenin içerisinde işte o köprü üstü dediğimiz yer de var. Orada da üç kişi, dört kişi durur. Bunun açık kısmı vardır. Ruslarda kapalı kısımları var. Ee, tabii onlarınki okyanuslarda vesairelerde de gittiği için kutuplar vesaire o köprü, kapalı köprü üstüne de ihtiyaç e, oluyor. Bizimkilerde kapalı kısmı bizimkilerde de olması lazım ama bilmiyorum yani denizaltı hiç seyre çıkmadığım için. Ama o yelken dediğimiz kısımda bütün bu denizaltıya giriş şeyleri, e, e, ne bileyim halatları vesaireleri böyle e, su üstünde kullandıkları şeyler vardır. Ama buralar, bunlar dediğim gibi denizaltı battığı zaman tamamen e, suyla çevrilir. Öyle diyeyim. O yani orada
Denizaltı, de, denizaltı daldığı zaman diyelim şunu Ali Rıza. Denizaltıcılar duyarsa du-, duyarsa kızarlar.
daldığı zaman oralarda su. Evet. E, daldığı zaman batmaz denizaltı hiçbir zaman. Daldığı zaman e, mukavim tekne haricinde her yere su girer. Hatta bir gördüğünüz ya mesela denizaltının ön ve arka tarafı, baş ve kıç kısmı da platform vardır diyor. Onlar da mukavim tekne değildir. Onlar da mukavim teknenin üzerindeki güverte kısımlardır. Onların da altına su girer. Yani öyle değil. Onlar tamamen ayrı bir e, saç kısımlardır. Mukavim tekneyle ilgisi yoktur.
Evet. Peki, teşekkür ederiz. Ee, Sinan Bey buyurun efendim. Açabilirsiniz. Evet.
Ben e, Ali Bey'e çok teşekkür ederim. E, iki tane efendim e, bilgimi paylaşmak istedim sizinle. Birisi Gelibolu'daki e, o Dumlupınar e, denizaltı maketi. E, orada e, benim buradaki bir e, tanıdığımın babası da o deniz altında şehit olup e, her gittiğinde e, orada o efendim maketi dolaşır. Maketin üzerinde şehit olanların isimleri varmış. Beraber gittiğimizde efendim o isimleri aradı tekrar, isimleri kaldırmışlar. Bu bir. İki, o efendim babası denizaltıda kalanın babasının mezarı yok. Denizin altında. Ve her efendim yıl kazanın olduğu gün Akbaş iskelesiyle gelip denize bir çiçek atar.
Babası için. Ya bu iş ne? Bu e, babasına olan bir şey, vefa. Babası büyük daha sonra, e, öldükten sonra, şehit olduktan sonra. Bu bir. İkincisi, seksen altı seksen sekiz arası Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yapan Emin Göksan Paşa, amiralimiz.
Evet.
Emin Göksan efendim, e, amiralimiz e, emekli olduktan sonra üniformasını, e, bütün efendim e, plaketlerini Tahtakuşlar Köyü Etnografya Galerisi'ne bağışladı. Şu anda Tahtakuşlar Köyü Etnografya Galerisi'nde Emin Paşa'nın üniformaları ve plaketleri sergilenmekte. Bunu paylaşmak istedim. Ben naçizane Hava İndirme Tugayı'nda yedek subaylık yaptım. yetmiş dokuz seksende. Servis olduktan sonra üniformalarımı getirdim şapkamla beraber. Hala efendim evimde durur, saklarım. Bunu da belirteyim. Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, sağ olun Sinan Bey. Yani e, üniformaların hepsi de tabii atılmıyor. Ben çok erken ayrılmış olmama rağmen benimkiler içine giremem artık ama duruyor. <laughs> Bilginiz olsun yani. <laughs> Evet, evet.
Aynen.
E, Ayhan abi buyurun efendim. Açabilirsiniz sesinizi. Buyurunuz.
Ee, <clears throat> Ali Rıza çok teşekkürler. Harika bir sunumdu bence. Ee, Kocatepe meselesinde tamamen seni destekliyorum. Yani e, bir şekilde bunu hayata geçirmek lazım ama o Özhan e, abilerin yaptığında ne gibi bir engelle karşılaştılar bilmiyorum tabii. Yani konuşmadım. Belki onlarla konuşup bir orta yol bulunabilir diye düşünüyorum yani.
Vallahi on ayda yapılamadıysa artık paradır.
Ay, o, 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 o onay Ali Rıza, onay kısmı benim e, benim şeyim olabilir, tahminim olabilir. Onaya takılma. Yani o o o
Kimseden onay almaya gerek yok. Kimseden onay almaya gerek yok.
Hı.
Deniz Kuvvetleri bu konuyla ilgili onay verme makamı değil bir kere.
Tabii tabii öyle bir şeye ihtiyaç olduğunu zannetmiyorum tabii.
Hayır.
Basit.
Evet.
Yeter ki organize olma, olunabilsin yani.
Bunu şey,
Ha, yani.
Şehit Gaziler, Malul Gaziler Derneği bilmem ne şubesi çıkıp ben bunu yapacağım kardeşim dediği anda yapar. Parayı da koyar cebine, parası da varsa. E bir de alan buluyorsun bir belediyeden şöyle bir elli metrekare. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Doğru doğru.
Yani ha bir tek Deniz Kuvvetleri'nden şunun için izin alınması gerekiyor. Eğer Deniz Kuvvetleri Komutanlığı amblemini koyacaksanız anıtta o zaman izin almanız gerekiyor. Koymazsınız olur biter. Ama koyarsınız izin almak zorundasınız. O izin almadan amblemi, logoyu koyamıyoruz.
Evet.
Ve Deniz Kuvvetleri'ni niye vermesin? Yani şimdi biri Sakarya'da adam çıktı Sakarya'nın Karasu ilçesinde ben Dumlupınar anıtı yapacağım dedi. İzin vermedi mi Deniz Kuvvetleri? Ya da izin istemedi belki de. Gerek duymadı. Adamın parası var, yapıyor ya. <laughs> Kimle karışır yani? Ben şu anda benim bahçeme yapsam kimle karışır?
Herkes inşaat yapıyor bahçesinde. Ben de buraya bir anıt yapsam, üzerine de Kocatepe yapsam bir karışabilir mi? Kimsenin bir yetkisi var mı? Yok. Hiç kimse kusura bakmasın yani.
Hayır, önemli olan güçleri birleştirip e, alınganlıklar olmadan ortaya güzel bir şey çıkarmak.
Ya tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Onu söylüyor. Ya Ayhan, Ay, bence Ayhan abi de aynı şeyi söylüyor.
Şunu sormak lazım.
Yani öyle anlıyorum.
Tabii tabii. Şunu sormak lazım.
Evet.
Kaç milyon lira topladınız şu ana kadar? Bankada ne kadarınız var? Bir rakam verebilirse ilerlemişler derim. Önce çünkü parayı bulmak lazım. Kaç milyon topladılar şu ana kadar? Onu sormak lazım. Eğer hiç toplamamışlarsa ilerleyememişler demektir.
E, ama
Daha doğrusu başlayamamışlar.
ha, il, iletişim iletişim kurup e, karşılıklı birlikte konuşulursa bunlar çözülür diye düşünüyorum.
Tabii yani sonuçta işin sahibi onlar aslında.
Tamam. Yani
Yani biz değiliz de biz birlikte yapmamız gerekir.
e, tabii. Tabii.
Onlara destek olmamız gerekir. Ama sırf onların da işi değil. Hepimizin işi bu. Türk insanının işi bu.
Doğru. Doğru.
Bu kadar mı?
Ama, ama e, senin öncülüğüne teşekkür ederiz yani. Benim söyleyeceğim bu kadar. Ee, sağ ol. Çok teşekkürler.
Aklıma geldi yani naçizane. Kendi kendime üzülüyorum çünkü.
Peki, sağ olun efendim. Ee, Ali Rıza, Sevim, Sevim Tuzcu Hanım e, bir mesaj yazmış. Bir bakarsan mesajlara, orada bir sorusu var. Eğer göremiyorsan okuyayım. Görüyor musun? Denizcilik Bakanlığı ile ilgili. Alttan ikinci mesaj.
Okudum.
Ha, okudum. Tamam, peki.
<laughs> Valla e, bütün ülkelerin vardır Denizcilik Bakanlığı ama bizde Denizcilik Bakanlığı olmasına izin vermezler bazıları. Malumunuz, onu da anlatmıştım bir sunumumda. E, Türkiye'de ilk Denizcilik Bakanlığı'nı Atatürk kuruyor. Ama maalesef Atatürk'ün emriyle kurulan bu Denizcilik Bakanlığı'nı İnönü kapatıyor. Denizcilik Bakanı da hapse atıyor. Atatürk'ün arkadaşı olan Karacı Yarbay'ı, Türkiye'nin ilk Denizcilik Bakanı'nı İnönü hapse atıyor. Üç sene adam hapis yatıyor. Denizcilik Bakanlığı'nı da Atatürk söylemesine rağmen İnönü yapma, yanlış yapıyorsun demesine rağmen İnönü Denizcilik Bakanlığı'nı kapatıyor. Bakanı da hapse atıyor. O günden beri de Denizcilik Bakanlığı nedense kurdurulmuyor Türkiye'ye ve Türklere. Ben başka daha başka bir şey söylemeyeyim. Kurdurmazlar kolay kolay. Ancak çok özel dediğim politik ortamın değişmesi lazım. Türkiye'nin bu şeyden kurtulması lazım. Ama coğrafyamız burada olduğu müddetçe de kurtulmamız biraz zor gibi gözüküyor.
Evet, Türkiye'nin Türkler tarafından yönetilmesi de lazım. Ee, evet.
Gibi gibi.
Hususlar.
Peki. Efendim acaba başka sorusu ya da katkısı olan var mı? Yoksa bildirgeye gireceğim. Ondan sonra biraz da kaydı bitirip sohbet edeceğiz. Var mı acaba sorusu olan? on saniye bekliyorum.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer yeni başlıyor. Donanmamız bir nefeste, yedi deniz dolaşıyor. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Bizim ülkümüz mavi vatan. Mavi vatanı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi vatanda kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, su altında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına, nasıl balık tutulduğunu bilir. Çünkü mavi vatan sözde olmaz, kültürdeyse olur. Okullarımızı açın! Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Astsubay Hazırlama Okulları açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzı Sıhha Enstitüsü açılsın. Atamızın kurduğu Türk Tarih ve Dil Kurumları eski dernek yapısına kavuşsun, Atatürk'ün vasiyeti üstündeki hukuk lekesi silinsin. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın. Mavi Vatan ülküsü eğitim programına alınsın, eğitim dili Türkçe olsun.
Türk'ün en son kalesi, bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları Aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Evet efendim. Ali Rıza, e, çok çok teşekkür ediyoruz tekrar. Kısa zamanda her ne kadar sen de hazır da olsa gelip bu sunumu bizlere yaptığın için sağ olasın. E, burada e, katılıp izleyen herkese, YouTube'da da bizi canlı olarak izleyenler vardı. Onlara da teşekkür ederek bu akşamki canlı yayınımızı sonlandırıyorum.